Takımımı kurdum. Gerçekten ilk defa avlanıyorum ve ilk atışımı yapıyorum sizinle. Bakalım gölette balık var mı? En sevdiğim, heyecan duyduğum yeni bir mera. Acaba balık var mı? Vuruş geldi. Arkadaşlar balık var. Küçük mü büyük mü? Vipo arkadaşlar 50 mm. Mor 1,5 gram mafsallı ağırlık. Takip devam etti. Muhtemelen birazdan ilk balığımızı alacağız. 8 numara iğnemiz var bu arada arkadaşlar. 1,5 gram mafsallı ağırlık. 50 mm Vipo. Takım bilgisi devam edelim. 2,44 santimetre arkadaşlar şöyle. Uzun kamış 2,10 gram atarlı. 3,8 lb yani 1,5 ila 3,5 kilo arası da ip kullanabiliyoruz. Şu anda ben 3 lb yani 1,5 kilo şekerli bir örgü ip kullanıyorum. 2,44 çok kullandığım bir boy değil ama bu tür böyle yatay meralarda kıyıdan avlanırken kullanabileceğiniz boylardan. Balık diğer taraftan anladığım kadarıyla. Şöyle biraz daha ileri atalım. Bakın arkamdan rüzgarı da aldım. 1,5 gramı ince bir iple nasıl bakın atabiliyorsunuz. Vipo 50 mm küçük gelirse bir küçük boy sahteye geçeceğim arkadaşlar. Bir Buffy Fly deneyeceğim burada. Size de ilk mera deneyişinde arkadaşlar neler yapıyorum ben onu da göstermiş oluyorum bu şekilde. Alamadık hala balığı. Küçük balık arkadaşlar. Belli oldu. Bir de şu köşeye deneyelim bakalım. Bir tane alabilirsek boyutunu göreceğiz balıkların. Henüz alamadık balığı. Ne balığı olduğunu da bilmiyorum. Ama muhtemelen tatlı su levreğidir. Evet, Vipo biraz büyük geldi arkadaşlar. Arkadaşlar 0.74 40 mm tanta. 8 numara iğne. V-plane shank. 1,5 gram mafsallı ağırlık. Bakalım sistem çalışacak mı? Tanta ile balık alamıyorsak zaten balık ya yoktur ya da çok küçüktür vesaire.
Vuruş geldi. Ve aldım arkadaşlar. Bir, ne bu? Kefal mi? İlginç. Arkadaşlar tantayla tatlı su kefali. Nasıl? Çok ilginç. Bakalım tatlı su levreği var mı? Yoksa bu vuruşlar kefal vuruşu muydu deminkiler? Tanta 40 mm arkadaşlar. 0.74 rengimiz. İlginç oldu bu. Levrek yok mu yoksa burada? Tatlı su kefalleriyle mi uğraşıyoruz? Bakalım göreceğiz. Tantayla denemelerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Farklı noktalara atıyorum. Tanta 40 mm 0.74. Vuruş geldi. Belki burada kaşık kullanmak lazım. Onu da bir deneyebiliriz. Bir de şöyle şu şekilde paralel atalım. Şurada bir kuşak var arkadaşlar. Bentin toprak çıkıntısı. Ona paralel bence balıklar duruyor. Ona paralel dolaşan kurtların peşindeler diye düşünüyorum. Ve yine aldık arkadaşlar. Bakın tatlı su kefalleri var burada. O zaman Tantayla gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen hemen her şeyi almanız mümkün.
0.74. Bakalım kasnaları kaşıkla kandırabilecek miyiz? Şöyle uzun bir erim yapalım. Kasnayla avlanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. CK03 galiba arkadaşlar bunun adı. İddialı modellerden 2,5 gram koketka. Bakalım bu renge nasıl tepki verecekler. Çok eğlenceli, yeni şeyler öğrenmek benim için. Kaşıkları öğrenmek ayrı bir şey, renkleri öğrenmek ayrı bir şey. Ve sınırsız renk çeşitliliği var arkadaşlar SB Fishing'de. Vuruş geldi geldi, aldım arkadaşlar, aldım aldım aldım. Şöyle. Demek ki buraya gelmemizin bir nedeni varmış arkadaşlar. Kefal, tatlı su kefalin olduğu merada avlanmakmış. Koi serisi kıyıya paralel. Bu iddialı renklerden arkadaşlar. Mutlaka her kutuda bir iki tane edinmenize fayda. Bakın ilk atışta geldi, görüyor musunuz? Burası kefal merasıymış. Demek ki bir tatlı su kefali videosu daha yapmak için gelmişiz buraya. Arkadaşlar biraz bentin üstüne yürüdüm. Sağ tarafım kayalık, taşlık. Şöyle bente paralel. Belki de balıklar buralardadır. CK03 hatırladığım kadarıyla SV Fishing Koi serisi. Kaşıkla avlanıyorum arkadaşlar. Bakalım taşların altında mı balıklar? Ve kaşığımıza itibar gösterecekler mi? Uuu. Nasıl atladı görüyor musunuz arkadaşlar? SV Fishing. Küçükler ama avcılar. Bakın arkadaşlar. Devam. Sadece dibe yakın dolaştırmak yeterli. Biraz daha ilerleyeyim. Bakalım. Şöyle bir menba bulabilecek miyiz? Bilemiyorum. Daha köşeye sıkışmış olabilir balıklar. Vuruş geldi. Aldım, bıraktı. Aldım, bıraktı. Amma atladılar ha. Gözümün önünde atlıyorlar arkadaşlar. Şu rüzgar biraz az olsa daha rahat avlanacağız. Ama muhtemelen bu turda alacağım bir balık.
Çok yavaş sarımla arkadaşlar balığın olduğu yerden geçiriyorsunuz sadece. Ve o nasıl atlıyorlar? Arkadaşlar 4-5 atlama oldu. Şurada balıklar hemen önümde. Karşıya doğru atıyorum. Sahtenin dibe yaklaşmasını sağlıyorum. Yavaşça sarıyorum arkadaşlar. Bakın yapacağım şu. Vuruş geldi. Ve aldım arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar basit. Nasıl öğreniyoruz değil mi arkadaşlar? Oo, attığım anda aldı arkadaşlar. Hop. Tamam. Bu kaşığımızı daha zorlamıyoruz. Renk değiştiriyorum arkadaşlar. Koyu güzel çalışıyor gördüğünüz gibi. Glitter deniyorum arkadaşlar. Bakalım bu Structure serisinden bir renk. Pembeli, grili bir renk. Biraz rüzgar fazlalaştı. Geri dönüyorum yavaş yavaş. Anlaşıldı ama yani sonuçta kasnada güzel çalışıyor. SV Lures kaşıklar. Biraz daha kuytuda atacağım birkaç atış. Sonra da devam edeceğim hedef merama. Mesela şu anda dibe yakın olabildiğince. Evet, kayaların altında arkadaşlar balıklar. Yani önüne kadar gelmesini bekliyor. Takip etmektense alttan saldırıyorlar. Glisser. Teşekkür ediyoruz. Bir daha deneyelim bakalım. Acaba rastlantı mıydı? Yoksa biz bu işi öğrenmeye başladık mı? Tabi bu meranın saatleri vardır eminim. Yani balık bu saatlerde kayanın altına iniyordur da normalde dağılıyordur vesaire vesaire. Bakın daha yavaş çekiyorum şu anda.
Vuruş geldi. Şu kayaların dibindeler arkadaşlar. Arkadaşlar kukla oynatıcısıyız biz. İnce iplerimiz, olta iplerimiz. Sahtemizi olabildiğince gerçekçi merada gezdirip balıkları kandırmaya çalışıyoruz.